Trendyol Süper Lig 6. hafta maçında Konyaspor'u konuk edecek olan Galatasaray'ın iki genç yıldızı Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz'ı pek çok kulübün takip ettiği biliniyor. Sarı Kırmızılıların, Konyaspor ile oynayacağı iç saha maçında scoutlar yakın markajda olacak. Geride bıraktığımız hafta Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında Frankfurt'a 5-1 kaybeden Galatasaray, Süper Lig'in 6 haftasında Konyaspor'u konuk ediyor. Sarı Kırmızılılar oynadığı ilk 5 maçtan 5 galibiyetle ayrıldı. Bu karşılaşmayı kazanarak biraz da olsa moral bulmak isteyen Galatasaray'da, Buruk'un nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağı merak edilirken takımın iki genç yıldızı Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Takvimde yer alan habere göre, Galatasaray'ın milli yıldızları Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün, Konyaspor maçında yakından takip edilecek. İspanyol ve İngiliz scoutların Konyaspor maçında iki yıldızı raporlayacağı gelen haberler arasında. Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'ü La Liga ve Premier Lig ekipleri kadrosuna katmak istiyor. Kış transfer sezonunda dev kulüplerin iki yıldız için Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Galatasaray'da Osimhen bilmecesi.